Altligler Official'dan herkese merhaba. Kamp Günlükleri programında bugün Serik Belediyespor'un tecrübeli savunma oyuncusu Cenk Kaplan ile beraberiz. Abi merhaba.
Merhaba kardeşim.
Kamp nasıl geçiyor abi? Bize kısaca bilgi verir misin?
Kamp güzel geçiyor aslında. Murat'ın da dediği gibi aslında biz bir kamp havasında değiliz. Ertelenen maçımız var. Şu an maça odaklandık. Maçtan sonra aslında bir kampa gireceğiz. Ondan sonra yoğun bir tempo bizi bekliyor. Şu an keyifli geçiyor, güzel geçiyor aslında.
Abi ilk devre yedi galibiyet, yedi beraberlik, dört mağlubiyet aldınız. yirmi sekiz puan topladınız.
Evet.
Sakaryaspor'la da bir erteleme maçınız var. Sen, sence Serik Belediyespor ilk yarıyı hedeflediği yerde bitirdi mi?
Ya aslında hedeflediği yerde bitirdi mi? Gerçi e, hedeflediğimiz puan aslında daha yukarıdaydı bizim. E, sakatlıklar oldu, eksikliklerimiz vardı. Şahsen ben de sakatlıklar yaşadım. Uzun bir süre yoktum. Aslında daha yukarıda bitirebilirdik ama şu andaki konumumuzda çok aman aman kötü bir durumda değiliz. İyi bir sıradayız. Özellikle bu maç Sakarya maçı var. Sakarya maçından da galip gelip hedeflediğimiz puana yakın bir puanla bitirmeyi hedefliyoruz aslında ilk yarıyı.
Sen de değinmişken Sakarya maçını da sorayım abi. Pazar günü bir maçınız var.
Evet.
Sen Sakaryaspor maçı hakkındaki kısaca görüşlerinizi anlatabilir misin?
Yani Sakarya maçına şu an iyi hazırlanıyoruz. Ya tabii ki de hedefimiz galibiyet. İyi bir galibiyet alıp ilk yarıyı iyi bir yerde bitirmeye çalışıyoruz. İnşallah umduğumuz gibi olur yani açıkçası.
Abi ikinci yarının başında teknik direktör Suat Kaya takıma dahil oldu. Gelen transfer olacak, giden olacak.
Hı hı.
Sen Serik Belediyespor'u ikinci yarı kafanda hangi pozisyon var? Serik Belediyespor ligi kaçıncı sırada bitirir sence?
Ya şu an şöyle bir durum var. Kulübümüzde bir yönetimimiz değişti. Evet, hocamız değişti. Bu değişim, değişiklikler aslında bizim takımımız için daha iyi olacağını düşünüyorum. İkinci yarı ilk yarıdan daha da verimli geçeceğini düşünüyorum. Daha iyi olacağını düşünüyorum. İnşallah hedeflerimiz doğrultusunda iyi bir ikinci yarı geçiririz takım halinde.
Teşekkür ediyoruz abi. Evet arkadaşlar, Kamp Günlükleri programında Serik Belediyespor'un başarılı stoperi Cenk Kaplan bizlerleydi. Teşekkür ediyoruz kendisine.